Arkamda Küçükkale Köyü, yukarıya doğru da Efeler Rotası. Bu rota sizi Selatin Köyü'ne kadar götürüyor. Tabi devamında da Selçuk etaplarına girmiş oluyorsunuz. Bu rotada sizi ne bekliyor? Bu rotada sizi şu an itibariyle işaretlenmemiş, kısmen işaretlenmiş bir rota bekliyor. Zaman zaman küçük çalılıklar bekliyor. Karıştırabileceğiniz birkaç yer var. Çok güzel, sırta yakın bir yere kadar çok güzel bir patika, eski bir oturmuş bir patika, büyülü bir patika, güzel bir ormandan giden, mis gibi kokan bir patika sizi bekliyor. Daha sonra bir sırt hattı bekliyor. Daha sonra da biraz kayalık bir zemin, taş bir zemin var. Orada yürüyorsunuz ve Selatin Köyü'ne doğru yol alıyorsunuz ya da tersi. Nasıl bir rota? Bu rotayı kim yürümeli? Orta zorlukta diyebileceğim bir rota. Yani hiç doğada zaman geçirmemiş, kolay rotalarda yürümüş, stabilize yollarda yürümüş insanlar için pek de ideal değil açıkçası. Kendinizi zorlayacaksanız, eğer de iyi bir lideriniz de varsa bunu deneyebilirsiniz. Ama kolay değil, onu söyleyelim. En azından şu an için biraz zorlu diyebiliriz. Daha çünkü tam işaretlenmedi, tabelalandırılmadı. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Rota üzerinde hiç su yok arkadaşlar. Şu an için bir çeşme de yok. Yani kurumuş bir çeşme de görmedik. Tabii ki acil durumlarda sağda solda damlar var, bir yerlere kaçıp su isteyebilirsiniz çok kötü durumda kalırsanız ama rotadan çıkmak zorunda kalırsınız. Rota üzerinde hiç çeşme yok. Çok yağışlı sezonlarda belki yerdeki sular, derelerden vesaireden faydalanabilirsiniz ama onun dışında yol üzerinde bir çeşme yok. Dolayısıyla Selatin Küçükkale arası yürüyenler sularını sağlam alsınlar, sıkıntı yaşamamak için. Bu kadar.